İnsanları kapı komşusunu öldürecek raddeye getiren duygu nedir? Tayyip Bey bilmiyorsa bizden öğrensin. Her insan evladının, Çinli olur, Güney Afrikalı olur, Kızılderili olur. Ülke gitti, toprak gitti, her şey bitti diye bir duygusu vardır. Bir, o duygu cinnete geçiş duygusudur. Bir an gelir, bitti der.
Evet.
Ülke bitti. Ülke bitti duygusudur. Saraybosna'da, Lübnan'da, Bağdat'ı da ortadan ikiye ayıran.
Evet.
Şimdi Gürcistan'da yapan ve Türkiye'de. Şimdi biz yirmi yirmi beş yıldır bu tezgahları, projeleri yerlerinden bilip okuyan beş on bin insanız. Halkımız bilmiyor. Şimdi o yüzden Türkiye'nin yüzde yirmi beşi bunu kafasında çok tarttı. Üzüntüsünü, kahrolmasını çok çekti ve şimdi de onu müdahale etmeye çalışıyor. Bir parti yapalım, savaşalım falan diye. Demokratik bir mücadele verelim. yirmi beş yıldır işte C H P'de, M H P'de örgütlenmeye çalışıyor. Fakat bu cinnete en hazır yer A K P'nin kendi seçmenidir. Çünkü onlar samimiyetle Tayyip Bey'e inanmışlar ve bu süreçten habersizler. Habersiz olduğu an bir gün gidip diyorsun ki ona, hani öl-, ölümü alıştıra alıştıra söylemek vardır.
Hı hı.
Biz okuduğumuz için bizi alıştırdılar bize.
Evet.
Yani o kadar öfke, öfkeli zaman hani yine de bir sınırı var. Seni boğacak kadar bir öfkem yok yani.
Evet.
Ama şimdi bu insanlara Tayyip Bey gidecek diyecek ki hatta ülke hatta gitti. Kendi seçmeni cinnete girecek. Hazırlanmamış. Bir günde söylenecek. Türkiye yani bu karşı tarafta bu B D P'li milletvekilleri de şunu bilsinler. Üç tane gazeteciyi yanıma aldım. İki gazete patronu kandırdım. Bir A K P başkanlığı da Tayyip Obama, Tayyip Bey'i de Obama kafaya aldı. Ben bu işi yaptım. Yok öyle bir şey. Öyle küçük tavuk, tavuk buğday ambarı rüyası görmesinler. Türkiye bir meydan savaşıyla kuruldu.
Hı hı.
Ve bir meydan savaşı vermeden hiç kimse ülke kuramaz. Kuramadı da. Kurulmuşsa da cetvelle kurulan ülkelerin de halini görüyoruz. Suriye'dir, Irak'tır.
Evet.
Bu üç kişiyi kandırdım, beş kişiyi kandırdım, getir buraya, götür oraya, yok beş, beş yüz tane askeri içeri attım. Hayır. Türkiye büyük bir meydan savaşına hazırlanıyor. Ve bu meydan savaşında, bu büyük meydan savaşında da asıl tehlikeli olan A K P'ye samimiyetle inanmış o köylü, o temiz insanlarımız bir gün gerçeğe girdikleri zaman cinnete gelip işte o hepimizin korktuğu büyük panikler.
Evet.
Buraları hazırlamasıdır. Tayyip Bey hesabını iyi yapmamış.
Tayyip Bey, Tayyip Bey hesabını iyi yapmadığı için bir ülke nasıl kurulur?
Hı hı.
Babanın malı gibi babanın arsasını mı veriyorsun? Ne yapıyorsun? Buzdolabından su mu veriyorsun? Kimle anlaştın sen? Benle anlaştın mı? Türkiye halkıyla anlaştın mı? Oyu yüzde on sekize gelmiş M H P ile, oyu yüzde yirmi sekize gelmiş C H P ile anlaştın mı? Yok. Birileriyle anlaşıyorsun. Bu bir cinnet halidir. Bu cinnet hali, bu salgın diye girer. Salgın diye girer. Laboratuvar. Saraybosna'dır, Beyrut'tur, Tiflis'tir. Buralara herkes baksın ve görsün. Çin kendi olmayan toprağını bombalıyor Sincan'ı. Rusya kendi olmayan toprağını bombalıyor Çeçenistan. İsrail kendi olmayan bombayı patlatıyor Gazze'ye.
Evet, Gazze'yi patlatıyor.
Ve Türkiye Güneydoğu'sundaki her şey konusunda mahkeme kuruyor. Hukuk. Sen buna rağmen gelmişsin bu toprakta bir şey, sert bir kolumu kopart, bilmem neyimi kopart. Türkiye'nin ruhundan haberleri olsunlar. İnsan, kitle, kültür hangi gün nasıl bir tepki verir bundan herkes Tayyip Bey'i iyi bilirsin. Titanic battığı zaman şey vardı, keşfedilmişti telsiz.
Hı hı.
Ve Titanic'in battığını gördüler. Duydu yani. Fransa sahilinde insanlar Titanic'in battığını duydu. Buna biz eş zamanlı deriz. Ama iki yüz yıl önce Waterloo Savaşı'nı sen bir ay sonra duydun. Çünkü Waterloo'dan buraya gelecek bir haber yok.
Evet.
Çünkü şey yok. Bugün bir Paris'te maç seyredersin. Eş zamanlıdır bu.
Hı hı.
Telefon edersin İzmir'e, eş zamanlıdır. Aynı anda o da senin ruh halini, duygu halini bilir. Eskiden böyle bir şey yoktu. Çok sonra duyardı insanlar. Savaşı iki ay sonra duyardı, üç ay sonra duyardı ya da bir ay sonra duyardı. Yani yıllar geçtikten sonra. Şimdi eş zamanlı. Şimdi bunlar kurdukları tezgahın önce kendi ruhunu bilsinler. Bu tezgah kurulmuş on yıl önce. Tayyip Bey, cemaat, bu mahkemeleri açanlar, bu kandiller, buraya destek veren Amerika, Avrupa. Bunlar kendi işlerinde bunu yaşamışlar, duygularını. Böyle olursa ne olur, böyle olursa ne olur, böyle olursa ne olur. Yani bu duyguları bir kere yaşamışlar.
Hı hı.
Yani böyle bir psikoterapi gibi kendi aralarında yaşamışlar bu duyguları. Yaşamış, yaşadıkları için de rahatlar onlar. Şimdi onlar nasıl tepki geleceğini bekliyor. İşte bu tutanakların ortaya çıkması da buradan şey, pozisyon nasıl pozisyon alacağız?
Evet.
Ama burada bir şey var. Sen o, o on beş yıl önce bu rüyayı görmüşsün. Burada eyaletleri verdik. Şunlar oldu. Sen bu rüyaya fiziki olarak bu tezgaha, bu projeye girmişsin.
Hı hı.
on beş yıl, senin on beş yıl önce gördüğünü Türkiye halkı daha görmedi. Daha yeni görecek. Daha şimdi eş zamanlı hale gelecek.
Hı hı.
Türkiye halkı A K P'ye oy verenler dahi ne olduğunu şimdi görecek. Şimdi gördüğü zaman Tayyip kalmaz. A K P kalmaz. Yani bu Tayyip'e oy veren kitlelere de kalkıp fazla fazla da eleştirmeyelim. Onlar gözleriyle, onlar bizim gibi gidip bilmem ne raporlarını okuyacak durumda değil de herif köyünde, işçisinde, şeyinde.
Evet.
Bizim gibi şahit oldukları zaman orada infiali göreceğiz. O infiali yatıştıracak Yani Tayyip Bey iki tane şey satıyor. İki tane bir şehit, şehit, şehit diye bir şey satıyor. İki tane sabun satıyor. Bir şehit satıyor. Peşine dönüyor. Çanakkale satıyor. İşte peşine dönüyor. Aslında Apo'yda falan. Şey çok ünlü bir bilim adamıdır. Bilim adamı yani. Einstein çok şey böyle kendi özel hayatından şeydir. Ben de banyo yaptığım suyun aynısıyla der. Ya banyo yaptığım sabunun aynısıyla özel bir sabun kullanmam. Aynı sabunla tıraş da olurum der. İki tane sabun kullanırsam kafam karışır der.
Hı.
Yani banyo da aynı, tıraş da aynıdır. İki sabun benim kafam karışır. Bu Einstein'ın lafıdır. Tayyip Bey iki ayrı sabun kullanıyor. Halkına karşı şehit başka bir şey. Orada başka bir sabun kullanıyor. Kandil'e, Apo'ya karşı başka bir sabun kullanıyor. İki farklı sabun kullandığını Türkiye halkı görmekte. Yavaş yavaş bunları görüyor. Şeyde Bülent Arınç Bey de o kırk yıl Müslüman bir siyaset yaptığını falan sanıyor. Bize gelip böyle Apo'ya da namaz kıldırmak yani, yani çok seviyorsa Apo'yu, çok seviyorsa yani böyle şey gibi Çin pandaları gibi yani sevimli pandalar var ya, Apo'nun içine bir şey koyalım, oyuncağın içine şey koyalım, saman maman koyalım.
Evet. Evet. Evet.
Bülent Arınç Bey'in evine koyalım. Seccadesinde yanında dursun. Okşasın okşasın işte onunla birlikte tesbih neyse. Türkiye'de Tayyip Erdoğan Bey insanlara, kültürlere, siyasi şeye, kültürlere şu açıdan diyorum, milliyetçiyi de değerlendiriyor ya yani küçümsüyor falan.
Ayaklar altına alıyor.
Fakat Türkiye'deki siyasi temsillere bağırsaklarına göre ölçüm yapıyor.